Latif. Şş, bir şey diyeceğim.
Hı. Söyle.
Ama önemli. Aramızda kalacak.
Tamam.
Ya bir dinler misin insan gibi?
Söyle ha.
Şeftaliyle oynuyor.
Hı.
Yatarken yeme onu. Kalk ayakta ye.
Söyle. Böyle daha iyi.
Ama annemlere söylemeyeceksin.
Kapıyı kapat zaman neler duymasın.
Duymuyorlar zaten.
Söyle.
Hamileyim ben.
Ya yürü git lan.
Ananı Ya bir git ya. Vurmasana. Ne vuruyor?
Niye dalga geçiyorsun? Çocuğun mu düşecek he?
Çocuğum düşecek tabii.
He? Çocuğun düşecek he? Niye?
Şaka.
Hamile kalırken kalıyorsun. Sonra şey yapıyorsun. Ha? Sen ne biçim kızsın lan? Ha? Evimize leke getireceksin ha? Hı? Evimize leke mi getireceksin lan? Ha? Evimize leke mi getireceksin lan? Bir de şaka yaptım diyorsun lan. Ha? Hı? Seni öldüreyim mi? Ha? Öldüreyim mi lan?
Ya Emine hayatım.
Ha? Şaka yaptın ha? Ha şaka.
Şaka lan şaka şaka.
Ha? İpne. Ha? Şaka yaptınız ha? Kalk lan, gözüm görmesin seni.
Kameraya çekiyorduk, görmüyor musun?
Kalk lan. Ha? Sen de kamerayı çekiyorsun ha? Ha?